Mehmet hoş geldin. Hocam, arabada yer var mı? Hemen gideyim. Şöyle 5 dakika hanım alayım geleyim.
He.
Diyorsun hocam bir şey dedim sana yarın akşam hoca gelir, şey okuyacağım değil mi? Akşamda evde çalışacağım.
Gelsin, gelsin mi? Okuruz ya, ben gel.
Şöyle 15 dakika bir önce gelirse.
Gel gel. Az bugün hatırımdaydı da bugün az yardımdan geç geldiğimiz için.
Geldiler bugün öğleden ikiden sonra gelip okudular.
Geldiler mi?
He.
Tamam, yarın gelir. Hem az şeylere söylesin. Biraz da 15 dakika. Evde mi okuyacağız, burada mı?
Evde evde.
Tamam.
Evde okusun.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Taşarası Cami Cemaati. Ana ana.
Sen beni iyi çek. İyi çek sen beni.
Allah kabul etsin Mehmet ağa.
Allah'ım kabul etsin.
Cemal'e selam var mı?
3, 3.
He?
3.
3?
He.
Yok.
Ne?
1,5.
Üçten aşağı olur mu lan?
1,5.
Yok. Üçten aşağı olur mu lan?
Al Osman emmi'nin önünde kapatma da.
Osman'a iyi bak. Bak bak. Oğlarsın. Osman'a iyi bak.
Emme en geriye sen kaldın.
Osman'ın yüksek.